Günaydın. Ayşe ve koku sıkıyor.
Günaydın.
<laughs> Şimdi IKEA'dan aldıklarımızı kurmaya başlayacağız.
Evet.
Dün arabadan indirmemiştik aldığımız mobilyayı. Şimdi Ayşe ile birlikte bana yardım etmesi lazım. İkisini mutfağa çıkaracağız ve şuraya kuracağız. Şimdi size kurulum aşamasını, mobilyamızı nasıl koyduğumuzu, ortaya ne çıkacak onu gösterelim. Başlıyoruz. Ve evet, böyle iki dolabımız var. Aletlerimiz de hazır. Şimdi başlıyoruz.
Saat 1. Bakalım ne kadar zamanda takabileceğim.
Ver gazı. Kabasını yaptık.
Evet, şimdi öbür inci tahta vardı elinde. Arka tarafa takılacak iki büyük deliği vardı ya.
Hangisi?
Aha, o.
İçe mi bakacak, dışa mı delikler?
Ondan sonra yok, dışa bakacak.
Dışa bakacak herhalde. Şöyle mi? Ne de? Ha, tam olacak ha.
Dışa doğru mu çevireyim?
Ne tarafa doğru açılıyorsa hatırlamıyorum. Ve evet. Dolabımızı tamamladık. Yani şu arka taraflarından duvara da monte ediliyormuş şu tarafta ama biz monte etmeyeceğiz. Bu şekilde kullanacağız. Dün de o demir bar almak istiyorduk mesela.
Ama evet.
Ben diyordum ki şuraya takarız, böyle bir şeyler asılır. Hani gerek var mı?
Ama bence çok şey yok.
Çok da yok ama evet, çok boşluk kalmadı.
Çünkü yakın şey çok böyle sırıtmayacak.
Ama fena da olmaz. Belki olabilir. Bu üst tarafa koyacaklarına göre değişir.
Belki. Belki evet. Ama şu an çok güzel.
Çok memnun olduk. Tam istediğimiz gibi oldu aslında.
Bence de. Uydu yani bu bence.
Şimdi bu tamam.
Evet.
Sırada ne var?
Ne var?
Tablolar. Ya da basamak.
Ha, basamağı.
Basamağı da kuralım. O da çıksın aradan. Bu vida işiyle.
Evet.
Sonra duvara tabloları.
Kartonları da kaldırmış oluruz. Getireyim mi basamağı?
Aynen, çöpleri de kadar.
Burada.
Getir, onları da kuralım hemen 2 dakikada.
Evet arkadaşlar, şimdi biz aldığımız büyük dolabı kurduk. Tabureye geçtik. Ama tabure dolaptan daha zor çıktı.
Daha çok oyalan.
<laughs> Aynen. Şimdi Zeki onu bitiriyor. Ben de arka dolabı silmeye başladım. Biraz yerleştirmeye başlayacağım. Böylece yer açılmış olur. Bu tarafta.
Bu şekil olacak yani.
Bu da hazır.
Mutfağımı çok seviyorum bu arada.
Bu da hazır.
Aa, merci aşkım.
Bu arada elektrikli
Bir söz.
Türkçesini matkap.
Bilmem, matkap.
Matkap diyeceğim ama delici değil bu, sadece vidası var. Neyse.
Sıkıcı.
Şarjı yoktu. O yüzden elle sıktık. Valla parmaklarım ağrıdı biraz.
Evet, şimdi buraları toplayacağız. Tamamdır.
Bu ne olacak? Bunu çözemedim ama.
Güzelmiş.
Şunu da Ertuğran'a şey olsun. Ertuğran kardeşim bunu <laughs> yapıştırmış.
Biz takacağız mı?
Eşine uyarı olsun diye. Ben de Ayşe uyarı olsun diye bunu takayım. Altına kitap koyup çıkma. Yamuk yerde çıkma. <laughs> Anlatıyor diye geçen gün. Biz de bunu yapıştıralım.
Aa.
Ertuğrancığım, senden çok şey öğreniyorum kardeşim.
Şey aşkım, içe doğru yap ki görünmeyen bir yere yapıştır.
Ama önemli olan zaten onun görünmesi zaten.
Çirkin ama. Ama çok çirkin ki.
Tamam neyse. Şimdi ben tabloları takacağım. Çakacağım. Onun için de ölçü ayar lazım. Ayşe'cim. Sonra bana deme bunu yamuk takmışsın, bunu yanlış yapmışsın.
Evet işte. Ben bir ne dedim şimdi?
Tam ölçü almama yardım etmen lazım.
Tamam, ben önce şuraları, o acele değil yani.
Ne?
Tablolar. Ben bir bu işi, mutfağın işini bitireyim artık yani. Saat 3'e geliyor. Sonra geleceğim, yemek yapacağım. Oo. Ayşe yine oturmayacak yani.
Tamam.
Zeki şimdi aşağı kartonları indirecek, çöpleri. Ben de mutfağı temizleyeceğim.
Ben indiririm aşkım. <laughs>
O senin işin aşkım. Merci. Hadi.
Şimdi çöpleri de indirdim. Yeni yaptığımız tabure merdivenimizle, merdiven herhalde bu. Şimdi şu koridordaki ampulü çıkarıp banyoya takmıştım. Patlamıştı geçen gün. Şimdi onu geri çıkarayım. Ikea'dan ampul aldım, onları takacağım. Onu da halledelim. Ampuller de tamam. Şimdi Ayşe dolaplarını kabataslak ayarlıyor. Sonra kesin gene değiştirirsin bence ama. Şimdi kesin sonra gene değiştirirsin diyorum.
Hı?
Ama şimdilik herhalde o bir yer açılsın önce.
Şimdi böyle bakacağım sonra.
Ondan sonra tekrar yaparsın.
Evet. Hı-hı. Bunları daha açmamıştım. Kardeşim almıştı çeyizim için. Kullanmamıştım. Şimdi açıyorum yavaş yavaş. Eskimiş olanları belki atarım. Bunları kullanırım.
Ben de geri dönüşüm çöplerini atmaya çıkıyorum. Balkonda biriktirdiğimiz çöpler. Ayşe mutfağı yerleştirmeye devam ediyor. Şimdi bunlar da Ayşe'nin giymediği eski kıyafetler. Bunlar da geri dönüşüm çöpüne atılacak. Şimdi onları şöyle çöp poşetlerine doldurayım. Onları atmaya gideceğim. Benim de var bir torba. Onlar da çıksın aradan hazır başlamışken. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Benim bir tane vardı. Ayşe'nin de 4 torba çıktı. Şimdi bunları alıp atayım. Bakın arkadaşlar, önceden gene çekmiştim gerçi ama şu beyaz konteyner kıyafet geri dönüşümü için. Diğerleri işte cam, kağıt. Yani insanlar böyle şehrin farklı bölgelerinde böyle konteynerler var. Gidip onları atıyorlar. Şöyle de göstereyim. Şurada bir yer var. Normalde bunun içine koyup poşetle koymanız gerekiyor. Evet. Hop, dönme, fazla gittin. Böyle dönüp döndürüyorsunuz. O birazdan düşüyor. Bütün torbaları böyle tek tek açacağız. Yani iyi kapanmasını söylüyor ve maksimumda 40-50 litre arası poşetlere koyun demek istiyorlar. O şekilde şimdi diğer 4 poşette açacağım. Şimdi kıyafetleri attım. Attığım yerin yanı mesela bir futbol sahası, spor tesisi. İnsanların kimisi top oynuyor, spor yapıyorlar. Birileri var. Bugün hava biraz kapalı. Şurada kaykay pisti var. Millet kaykay kayıyor. Bu şekilde yani. Şimdi gidiyoruz. Ben geldim, Ayşe düzeltmeye başlamış. Yeni aldığımız çiçekli çiçek sulama kabını da koymuş oraya. Ekmek kutusunu da buraya koymuş. Yemek takımlarını buraya dizmiş. Şu sahanları da şeyden almıştı. Türkiye'den almıştı. Şimdi de baharat almıştı abimler bize Türkiye'deyken. Ayşe onları kutularına koyuyor. Bu Türkiye'den aldığı gene cam kavanozlara. Şöyle şu tarafa dizecekmiş. Ben şu duvara bir monte edemediğimiz tablolarımızı artık <laughs> yeniden yerlerine koyayım. İnşallah bu sefer çakacağız, düşüp kırılmazlar. Ama çerçevelerimiz güzel, şöyle detayları var köşelerinde. Diğerleri düzdü mesela, bu iç kısmı yoktu. Sadece dış çıtaları vardı. Bunlar biraz daha şık göründü gözümüze. Şimdi ben resimleri içine takayım. Ayşe ile sonra duvardaki ayarlamasını yaparız.
Abi biz resimleri de yapıştırmışız şeye.
Ha.
Tahtaya niye yapıştırdık resimleri?
Yo, yapışmıştır.
Nasıl yapışmıştır? Sen yapıştırmışsın bunu.
Ne?
He?
Ne?
Kağıdı arkasına yapışkan yapıştırıp içindeki çerçeveye yapıştırmışsın kağıdı. Evet, bu birincisi. Diğerini de aynı şekilde halledeyim. Sonra duvar ölçüsü ve çakma işi kalacak. Ve işte arkadaşlar tabloları da taktık. Bugünlük işimiz bitti. Yani pazar günümüz evin yeni eşyalarını geçirmekle, temizlemekle geçti. Ayşe şu an yemek yapıyor mutfakta. Bakalım ne yapıyormuş. Semizotu doğuruyor. Ben çok severim semizotu yemeğini. Daha saat kaç?
Daha 5.
Saat 5'e 20 var. Şimdi yemek pişerken böyle bir keyif yaparız. Bir çay içeriz. Ayşe kahve içer. Bir dinleniriz. Yemek olunca da yemeğimizi yeriz.
Aynen.
Ve son halimiz bu şekilde. Ayşe yemeğimizi koydu, pişiyor. Dolabımız böyle oldu. Çiçeği oraya koydu. Üstündeki süsleri böyle koydu. Bir yandan da fıstık yiyor. Sonra şu basamağımızı yaptık. Bu koridora lambamızı taktık. Yani banyoya taktık ama değiştireceğiz gene, sarı oldu lamba. Ve de çerçevelerimizi taktık. En son görmeyenler varsa şu pampaslar gelmişti. Tekli koltuğumuz, şu duvara da bir şeyler koyacağız sonra. Ayna alacağız büyük ihtimalle. Dün aslında bir tane bulduk Ikea'da ama beyazı vardı, siyahı kalmamıştı. Belki bir daha gittiğimizde oraya da siyah çerçeveli bir ayna alabiliriz. Durum bu arkadaşlar. Mutlu musun Ayşe?
Evet aşkım.
Rahatladın mı? Dolaplarını rahatlattın mı?
Evet, çünkü tıka basa doluydu çekmeceler falan böyle. Bir şey aldığımızda öbürü düşüyordu.
Aynen.
Hani yaptırırken düşünemedim daha fazla dolap falan ama olsun.
Şu an çok iyi oldu.
Yavaş yavaş alıyoruz eksiklerimizi.
Güle güle kullanalım.
Amin inşallah.
Acı gider. Vallahi başım ağrıyor artık. Yorulduk bugün.
Böyle koyayım.
Tamam. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Şöyle yeni mutfak dolabımıza karşı siz de görmüş olun.
Peki.
Videoyu da kapatalım. Yorulduk yani 4-5 saat bayağı bir evde iş yaptık yani.
4 saat sürdü, evet.
Zaten geçen haftanın tatil yorgunluğu vardı. Onu da tam atlatamadık üstümüzde.
Ama yine de şimdi işlerimiz bitti ya artık.
Bundan sonra inşallah rahat ederiz. Güzel bir...
Büyük bir şeyimiz kalmadı.
Yok, bir şeyimiz kalmadı. Yani bir daha IKEA'ya gitmediğimiz sürece şu an için bir şeyimiz yok.
Yok. Bir tane fazla dolabımız eksikti şeyde mutfak. Yani eksik değil de daha çok böyle hani ben yeterli düşünmüştüm. O da yeterli olmuyor dolaplar mutfakta.
Hı.
Evet.
Neyse, bu videomuz da böyle oldu. Sizinle birlikte evimizi eşyalarını kurduk, dizdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalımızı beğenip, abone olup, yorum yazmayı eksik etmeyin.
Aynen, unutmayın. Öpüyoruz sizi. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.